Kayıp Kavimler Tarihi'nin kıymetli takipçileri, yeniden merhaba. Kısa süreli bir dinlenme molasından sonra, ben böyle tanımlıyorum. Kısa süreli bir dinlenme devresinden sonra tekrar bir aradayız. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Tatil döneminde, bu dinlenme devresinde dahi kanalımızı takip ederek dostlarınıza önerdiğiniz ve kanalımızın daha çok geniş alanlara yayılması konusunda göstermiş olduğunuz gayretlerden dolayı bütün takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bu dönemde, bu dinlenme evresinde geçmişin kritiğini de yaptık. Videolarımızı en azından bir kısmını baştan sona değerlendirme şansımız oldu. Dostlarımızla, arkadaşlarımızla bir araya geldik. Tavsiyelerini dinledik ve bu tavsiyeler doğrultusunda, bu öneriler doğrultusunda kanalımızı daha iyi yerlere götürmek konusunda hemfikir olduk arkadaşlar. Bu arada tatil dönemine çıkmadan önce bir sorumuz vardı. Kanalımızın abone olma, paylaşım yapma ve beğeni talebinde bulunulması konusunda açık olup olmaması konusunda bir soru yöneltmiştik. YouTube'da bununla ilgili 4 mesaja vakıf olduk. 4 mesaj geldi. 4'ü de bu konuda bizi desteklediğini bildiren, geri bildirimde bulunan arkadaşlarımız. Mail adresimizde de 68 tane mesaja tanık olduk. 2 tanesi hariç, ki bunların çekinceleri var, bu arkadaşlarımızı anlıyorum. 66 tanesi kanalın abone olma, beğeni talebinde bulunma ve paylaşıma açık olma konusunda doğal bir hakka sahip olduğunu, emeklerimiz doğrultusunda böyle bir hakkı talep edebileceğimizi beyan ettiler. Takdirleri için, değerlendirmeleri için hepsine çok teşekkür ediyorum. Şöyle diyebiliriz. İki mesaj haricinde 70 mesaj sahibi arkadaşımız kanalın büyümesi ve genişlemesi doğrultusunda abone olma, beğeni yapma ve paylaşıma açık olma hususlarında bize tam destek vermiş durumdalar. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Zaten videonun başında da bununla ilgili bir mesaj göreceksiniz. Görsel bir mesaj. Ve video boyunca da abone ol, beğenide bulun ve paylaşıma açık ol butonunu hemen videomuzun altında gözlemleyebileceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi konuyu fazla uzatmayalım. Bugünkü konumuz Yasuha ile ilgili, yani Yasuha Bar Maryam'la ilgili tarihi tanıklıklardan birisi olan Tacitus'tur arkadaşlar. Tabi Tacitus da diğer tanıklar gibi epey kritiğe tabi tutulmuştur. Öncelikle bu tanıklığın doğru olup olmadığı konusunda epey tartışma olmuştur. Bu yüzyıllara, belki de 1000 yıla yakın bir tartışmanın konusudur. Fakat şunda hemfikiriz ki Tacitus da diğer tanıklıklar gibi, örneğin Flavius Josephus'un yaptığı tanıklık gibi hem ilk Hristiyan cemaatine ve hem de Yasuha'nın hayatına dair önemli tanıklıklarda bulunuyor. Evet, peki bu Tacitus kimdir arkadaşlar? Kısaca bahsedelim. İsmi Gaius Cornelius Tacitus olarak geçiyor. Kendisi Romalı bir polimattır arkadaşlar. Tabii polimatın ne olduğunu daha önceki videolarımızda değinmiştik. Polimat çoklu bilgi sahibi ya da İslam terminolojisindeki adıyla 1001 kelam sahibi, yani 1001 ilim sahibi olan kişi demektir polimat. Milattan sonra 56-57 yıllarında doğduğu tahmin ediliyor ve 120 ila 125 yıllar arasında vefat ettiği yine bir diğer tahmindir arkadaşlar. Ancak bazı tarihler 117 yılını öneriyor. Çok önemli değil. Aşağı yukarı yaşadığı dönem belli. Yasuha Bar Maryam'dan, yani İsa'dan sonra doğduğu ve 120 yıllarına doğru da vefat ettiği anlaşılıyor. Kendisi bir aristokrattır. Roma İmparatorluğu'nda çok önemli görevlere gelmiştir ve hukukçu, senatör kimliğiyle, tarihçi kimliğiyle ve yazar kimliğiyle ön plana çıkmış değerli bir devlet adamıdır. Bu arada politik görüş olarak da cumhuriyetçidir. Roma'nın tekrar tam anlamıyla bir cumhuriyete dönüşmesi konusunda mücadele yürütmüştür. Evet, yazdığı eserlerden biraz bahsedelim.
De Vita et Moribus Iulii Agricolae, Julius Agricola'nın Yaşamı ve Ölümü adlı bir eseri var. İkinci sırada De Origine et Situ Germanorum, yani Germanya halkının kökeni ve yerleşim yeri konulu bir kitabı var, bir çalışması var. Yani Alman halkının kökeni ve yerleşim yeri adı olarak geçen bu çalışmada Alman toplumunun, Alman topluluklarının nasıl saf ve arı kalabildikleri, ne tür karaktere sahip oldukları, mücadeleci kişilikleri, kahramanlıklarıyla ilgili sosyolojik bir takım sahip oldukları kavramlarla ilgili geniş açıklamalarda bulunmuştur arkadaşlar Tacitus. Tabii bu sonraki dönemlerle özellikle Hitler Almanyası'nda, Nazi Almanyası döneminde Tacitus'un bu kitabı neredeyse bir kutsal kitap, Alman kutsal kitabı mertebesine ulaştırılmış, getirilmiştir ve onca eleştiriye rağmen, yani kitabın içerisinde arkadaşlar Tacitus Alman ulusunu eleştirmiştir. Mesela çok fazla içki tükettikleri konusunda, çok agresif, çok sinirli oldukları, yeri geldiğinde birbirlerine zarar bile verdikleri konusunda çok önemli eleştirilerde bulunmuştur. Ama Nazi Almanyası neredeyse bunu bir kutsal kitap mertebesine yükseltmiştir. Çünkü amaca hizmet eden her şey mübahtır biliyorsunuz nasyonal sosyalist ideolojide ve bu nedenle de yüceltilmiştir. Evet, üçüncü sırada bir diğer kitabı var. Ondan bahsedelim. Dialogus de Oratoribus. Hatipler, yani söyleyiş sahipleri üzerine söyleşi adlı bir kitap. Burada hitabet tekniği, hitabetin nasıl olması gerektiği değişik örneklerle, değişik açıklamalarla ortaya konuluyor arkadaşlar. Önemli bir kaynak, önemli bir çalışma. Historia, tarih ve Annales, Yıllıklar adlı iki çalışması daha var. En azından bilinen çalışmalar bunlar. Şüphesiz bundan çok daha fazla çalışma ortaya koyduğu ortadadır. Ancak biz bunları şimdilik ele alalım. Ve Tacitus bizim için niçin önemli? Yasuha'nın yaşadığına dair tanıklıklardan birisidir. Tabii bunun da kritiği yapılıyor. İsa'nın, yani İsa Mesih'in yeryüzünden ayrılışından sonra yazılan eserler ya da onun yaşamıyla ilgili notları bize paylaşan eserler ne kadar gerçekçidir? Bunlara sonradan müdahale edilmiş midir bazı çevreler tarafından? Orijin midirler? Yoksa sonradan Eklemeler mi yapılmıştır? Gerçekten bu konuda tartışmalar olağanca fazla. Biz bu tartışmalara yeri geldiğinde gireceğiz tabii ama tartışmaların sonu da yok arkadaşlar. Çünkü tıpkı Tacitus gibi biliyorsunuz Flavius Josephus'un İsa ile ilgili göndermesi de, İsa Mesih'in yaşamıyla, yaşadığıyla ilgili göndermesi de eleştirilmişti. Eklemeler olduğu öne sürülmüştü ki bilim bunun kısmen doğru olduğunu öne sürüyor, öne koyuyor. Ancak Tacitus'la ilgili şunu söylemeliyiz. Oldukça objektif, yani yansız olarak, tarafsız olarak birçok veriyi ortaya koyduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani hemen her konuda demeyelim ama belli başlı konularda tarafsızlığını koruduğunu, koruyabildiğini söyleyebiliriz. Değerli bir tarihçidir, değerli bir yazardır. En azından bize dönemin olaylarıyla ilgili, yani vakalarıyla ilgili büyük bir yıllık kazandırmıştır. Dünya tarihine büyük bir yıllık kazandırmıştır arkadaşlar. Evet, Galya'nın Narbonensis eyaletinde doğuyor. Soylu, aristokrat bir aileden geliyor ve bu soylu olması, soylu aileden gelmesi hasebiyle pek çok kaynağa, pek çok zenginliğe kolayca erişebiliyor. Tabi eserlerini Latince yazmıştır daha çok. 116-117 yıllar arasında yazılan eserinde de Roma'da yaşayan Hristiyan topluluklardan bahseder arkadaşlar. Bu eserinde Kristus, yani Mesih'in karşılığı olan Kristus kelimesine yer vererek İsa'ya atıfta bulunuyor ve açıkça İsa'dan bahsediyor. Ve İsa'nın Tiberius döneminde yaşadığını söylüyor. Yani milattan sonra 14 ve 37 yıllarını içeren dönem ki aşağı yukarı İsa'nın gençlik dönemine denk gelen dönemdir. Biliyorsunuz İncil kayıtları da 37 yıllarında da yeryüzünden ayrıldığı kabul edilebilir. Ya da ne diyelim? Milattan sonra 4, milattan sonra 37 yıllar arasında yaşadığı kabul edilebilir. Evet. Bir diğer dönemde yangın, Roma'daki yangın ve hemen akabinde gelen cezalandırmalarıyla ünlü olan İmparator Nero'dur ki 54-68 yıllar arasında hüküm sürdüğünü biliyoruz. Bu dönemle ilgili de kayıtları bizimle paylaşıyor Tacitus arkadaşlar.
Peki bu kayıtlarda Tacitus ne diyor? İsterseniz bunları sırayla okuyalım ve daha sonra değerlendirmelere geçelim. Birinde diyor ki, sonuç itibariyle Roma'yı yaktığı yönündeki söylentilerden kurtulmayı amaçlayan İmparator Nero, iğrençlikleri yüzünden halkın nefret ettiği ve Hristiyanlar diye tanımladığı bir taifeyi gözüne kestirdi. Onları suçladı ve onlar üzerinden ağır işkencelere girişti. Bunların isimlerini aldıkları Kristus, İmparator Tiberius'un saltanatı döneminde vali olan Pontius Pilatus'un hükmüyle şiddetli bir şekilde cezalandırılmıştı. Böylece bu en zarar verici hurafe o an için kontrol altına alınmış. Fakat sonrasında sadece bu kötülüğün menşei olan Yahudiye'de değil, aynı zamanda dünyanın dört bir yanındaki iğrenç ve utanç verici şeylerin yaşama olanağı bulup şöhret kazandıkları Roma'da bile yeniden patlak vermişti. Bu yüzden ilk etapta suçlananların tümü tutuklandı. Sonra onların verdikleri bilgiye dayanılarak şehri kundaklama suçundan değil de insanlığa karşı nefretleri yüzünden muazzam bir kalabalık hüküm giydi. Bunlar her nevi aşağılanmaya maruz kalarak öldüler. Hayvanların derilerine sarılmış şekilde köpekler tarafından parçalanarak öldürüldüler. Haçlara mıhlandılar. Alevlerle yüzleştiler. Öyle ki bu yapılanlar gün batımından sonra geceyi aydınlatmıştı. Evet, Tacitus'un eserinin 15. Bölümünün 44. sayfasında bu şekilde geçiyor. İsterseniz hemen bunun akabinde diğer bölümü de okuyalım ve bunun bir kritiğini yapalım. Bütün esenlik insandan gelmediği gibi bütün ödülleri de prens sunamaz. Aynı şekilde Roma yangını ya da büyük yangının emrini verdiğine inanılan Nero'yu rahatlatmak amacıyla tanrılara takdim edilen bütün sunularda kötü şöhretinden onu kurtaramaz. Buna karşılık söylentileri bastırmak isteyen Nero, suçlamaları zorla kabul ettirmek için en usta işkencelerini halk tarafından Hristiyanlar olarak isimlendirilen ve iğrençlikleri yüzünden herkes tarafından nefret edilen bu sınıf üzerinde kullandı. Bu ismin kaynağı Tiberius'un yönetimi esnasında bizim vekillerimizden olan Pontius Pilatus'un ellerinde en büyük cezayı çekmiş olan Kristus isimli şahıstır. O an için engellenmiş bile olsa uğursuz bir söylenti yüzünden sadece her türlü kötülüğün ilk kaynağı olan Yahuda'da değil, aynı zamanda bütün dünyanın her tarafındaki gizli ve utanç verici şeylerin merkezini bulduğu ve popüler olduğu Roma'da da yayılmaya başlamıştır. Şimdi Tacitus eleştirilirken genelde bu bölümlerin Hristiyan papazlar, din adamları, rahipler tarafından eklendiği öne sürülüyor ve bunun ötesinde çok fazla bir şey söylenmiyor. Bu bir varsayım tabii. Olabilir mi? Elbette mümkün. Olabilir. Eklenmiş olabilir. Ancak tarihsel verileri, tarihsel gerçekleri biz ele aldığımız zaman, yani bir kritiğe giriştiğimiz zaman diğer kaynaklarla eşleştirme yaparız. Bu tarihin olmazsa olmaz yöntemlerinden birisidir. Eşleştirme yapılır. Terminus antequemi, terminus postquemi nedir? Bunlar önce ortaya konulur. Bu iki zaman aralığı içerisindeki ortaya konulan veriler önce bir tarafa yazılır, ele alınır. Daha sonra da örneğin Tacitus gibi bazı bilgiler sunan kişilerin vermiş olduğu beyanatlar karşılaştırma yoluyla ele alınır, değerlendirilir. Şimdi Tacitus'un vermiş olduğu bilgiler birebir tarihsel verilerle örtüşüyor. Mesela bu pasajlarda ne geçiyor arkadaşlar? Hristiyanların ya da Hristiyanlığın Roma'da yayılma imkanı bulduğu. Çünkü Roma kozmopolit bir yerdi ve her türlü inanca açık bir yerdi. Belli bir hoşgörü ortamı vardı. Çünkü entelektüel ve kozmopolit karakteri buna elverişliydi. Burada şüphesiz bir doğrulama var. Sonra neden bahsediyor? Gizlilik içerisinde yaşayan bir cemaat olduğu ve nefret duydukları, yani diğer insanlara karşı ya da Roma'da yaşayan Romalı insanlara karşı nefret duyduklarından dem vuruyor, bahsediyor. Şimdi bu doğru mu? Bu doğru olmasa bile en azından o dönem sıkı bir gizlilik içerisinde yaşayan Hristiyanların ya da literalist Hristiyanların bu şekilde algılandıklarında şüphe yoktur arkadaşlar. Çünkü her konuda kendilerini pagan toplumdan soyutladıkları için, gizlilik içerisinde yaşadıkları için diğer topluluklar tarafından, özellikle pagan Romalılar tarafından, pagan halk tarafından bizden nefret ediyorlar şeklinde algılanmış olmaları mümkündür, doğrudur arkadaşlar.
Şimdi ikinci doğrulamayı da yaptık. Bir üçüncüsü Kristus tabirini kullanması ki bu Mesih'in adıyla, yani İsa'nın adıyla özdeşleşiyor. Yani eşleşiyor daha doğrusu. Ve Tiberius dönemine işaret etmesi, Pontius Pilatus'tan bahsetmesi de tarihsel verilerle örtüşmesidir arkadaşlar. Burada da herhangi bir tereddüt yoktur. Yahudiye'nin karakterinden bahsetmiş. Yani İsrail Yahudiyesi ya da Filistin Yahudiyesi diyelim. Çok fazla kaosa ve kargaşaya merkez olan bir yer Yahudiye. Çünkü sık sık Mesihler çıkıyor. Mesihler gündeme geliyor. Bunların bir kısmı silahlı askeri Mesih, yani kurtarıcılar. İsa gibi biraz daha uhrevi alanda, ruhsal alanda kendini gösteren Mesihler de var. Ama daha çok Roma idaresine, Roma otoritesine baş kaldırmayı kendine görev edinmiş ve halkı bu yönde, yani bağımsız bir İsrail İmparatorluğunu tekrar ihya etme adına halkı galeyana getirmiş, sevk etmiş Mesihlerin olduğu da bir tarihi gerçekliktir arkadaşlar. Tacitus zaten buna bir gönderme yapıyor. Her türlü kötülüğün menşei olan Yahudiye diye bir tabir kullanıyor. Burada yani bu pasajlarda gerek Yasuha ile ilgili gerekse Hristiyanlığın ilk cemaatleriyle ilgili olan verilerin doğru olduğunu söylememizde fayda var arkadaşlar. Bu bir tanıklıktır. Ancak şöyle dersek, Mesih'in yani İsa'nın yeryüzünden çekilişinden sonra bu tür tanıklıkların bir anlamı yoktur. Netice itibariyle bunlar pagan kişiliklerdir. Pagan devlet adamları, tarihçiler ya da yazarlardır gibi bir sav öne sürersek gerçekten de bir konuyu, bir ayağı boşta bırakmış oluruz. Çünkü gerek o dönemde, gerekse yakın dönemde, yakın yüzyıllarda önemli olsun ya da çok önemli olmasın, herhangi bir kişiliğin, tarihsel kişiliğin henüz yaşıyorken, hayatta iken bir tarihi çalışmanın, tarihi eserin konusu olduğuna, konusunun merkezini teşkil ettiğine biz tanık olmuyoruz.
Ki bahsetmiştik. Yasuha küçük bir cemaatin lideriydi ya da grubun diyelim. Thomas İncil'ine göre 5 ya da diğer İncil'lere göre en çok 10, 12 ya da 40'ı 70'i bulmayan bir grubun Rabbunisi, öğretmeni ya da eğitmeniydi. Ve çok da önemsendiği konusunda, yani yaşarken çok önemsendiği, çok ciddiye alındığı, çok büyük bir tehdit olarak görüldüğü bir yanılsamadır arkadaşlar. Çünkü kendisinden önce gelen onlarca belki de yüzlerce Mesih iddialısı gibi, yani Mesihlik iddiası gibi, o da bir dönem takip edilmiştir ve tehdit unsuru olarak görüldüğü zaman da kolayca öldürülmüştür ya da yok edilmiştir. Tarih bize bunu söylüyor. Ancak tabii birilerinin iddiası ya da bir kesimin iddiası bir görüşü kısa yoldan ortadan kaldırmak ya da elimine etmek adına oldukça cesaret verici, yani oldukça büyük cesaret gerektiren diyelim, yanlış tabir ettim, bir girişimde bulunuyorlar. Bu kişi yaşamamıştır. Onun hakkında söylenenler mitolojik bir takım öykülerden ibarettir. Uydurmalardır. Uydurma bir tarih yazılmıştır, insanlar kandırılmıştır, aldatılmıştır gibi görüşler öne sürülerek bu rakip görüşün ortadan kaldırılacağına ya da yenileceğine inanmış. Bir grup var, bir çevre var. Bilim ahkamı sergileyen bir çevre ama ben yanıldıklarını söylemeliyim. Bu şekilde hiçbir şey ortadan kaldırılamaz ya da en azından kritik aşamada, kritik olarak yenilemez. Yani mağlup edilemez. Doğrusunu söylememiz gerekirse önce verileri, eldeki sağlam verileri bir sıra halinde, liste halinde önümüze koymalıyız. Ve bunları karşılaştırmalı olarak ele aldıktan sonra bir karara, bir yargıya varmalıyız. Ama sırf mitolojik unsurlar ya da birbiriyle çelişen bazı öğeler, anlatımlar bir arada sergileniyor diye bir insanın yaşadığını ya da yaşamadığını biz kesin bir dille söyleyemeyiz arkadaşlar. Tacitus da nitekim tanıklığında bu Romalı devlet adamı ve tarihçi, aynı zamanda hukukçu ve senatör olan bu polimat kişilikte zaten ne demişler arkadaşlar? Bu verdiği bilgilerde Diğerleri gibi, diğer tanıklar gibi İsa'nın yaşamadığına, gerçekte olmadığına dair en ufak bir iddiada bulunmamıştır, söylememiştir. Tam tersine Tiberius döneminde 14 ila 37 yıllar arasında Yahudiye'de ortaya çıktığını, Pontius Pilatus tarafından hüküm verildiğini, kendisi hakkında hüküm verildiğini ve daha sonra bir Hristiyan cemaatinin Roma'da ortaya çıktığını açık bir dille söylemiştir arkadaşlar. Evet. Bazı değerlendirmeler var. Tabii bunları da ele almakta fayda var. Bu Roma yangını, yani Nero'nun Hristiyanların üzerine ya da literalist Hristiyanların üzerine attığı bu yangının hala kim tarafından, neden, niçin çıkarıldığı konusunda anlaşmazlık var. Bazıları Nero bu yangını bizzat kendisi çıkarmıştır derken, bazıları muhalifler tarafından, hatta bazıları barbarlar, kuzeyli barbarlar tarafından çıkarılmıştır gibi çok değişik görüşler öne sürüyor. Ama inkar edilemez olan gerçek, bu olay Roma'da büyük bir yıkıma ve can kaybına, maddi manevi hasara yol açmıştır. Ve büyük bir antik hazine, kültürel hazine ortadan kalkmıştır arkadaşlar. Bu yangın sırasında kültür mirası olan değerler de yanarak yok olmuştur arkadaşlar. Evet. Nero'nun bu yangını Hristiyanların üzerine yıkma çabasının bir nedeni olarak da o dönem eleştirilerin hedefi olduğu, gerek dış siyasette gerekse iç politikada çok başarılı bir profil sergilemediği de ortaya konuluyor. Ancak her ne olursa olsun ülkenin merkezini, başkentini yakacak ve yok edecek kadar delirmiş olabileceğini şahsen ben de düşünemiyorum. Düşünmek istemiyorum. Evet. Kısaca Tacitus'tan bahsettik. Tabii konuyla ilgili onlarca, belki de yüzlerce İngilizce kaynağı ve videoya rastlayabilirsiniz. Maalesef tabii bu alanda yapılan çalışmalar da, yani Türkçe çalışmalar da epey az. Biz de bu konuda bir öncülük yaptığımıza inanıyoruz. Eminim ki daha sonraki dönemlerde Tacitus'la ilgili bu önemli tarihçi, önemli polimatla ilgili videolar ve çalışmalar yapılacaktır arkadaşlar.
Evet, videomuzu isterseniz burada sonlandıralım. İsa ile ilgili iddia, Hz.İsa ile ilgili, onun yaşamı ile ilgili iddia ve tanıklıklar serimiz devam edecek. Ve bu seri bittikten sonra tefsirlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu kısa izin döneminde beni yalnız bırakmadığınız ve desteklerinizi sunduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, esen kalın.